Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar Yaşar Çörten abim. Şu mübarek yüz elli. Kayseri'den Ankara istikametine orada giderken aklıma geldi şu kele dedim, sabah sabah bir video çekeyim dedim. Pek insanlıktan anlamaz ama yine de bizim memleketimizde insanlık dedim. Görüyor musun kel? Yapılan yolları görüyor musun kel? Siz gidin rakı işlerle, rakı şişelerle uğraşın kel. Ah kel ah, senin saçların yansın kel. Beş şeritli yol kel. Gerçi sen bir şeritte de gidemezsin de işte. İdare edeceğiz. Ah kel ah. Kel. Canını yedim kel. Sen bu yollardan gitmemişsin kel. Bunlar yeni yapılan otobanlar. Kendine iyi bak kel.